Merhaba, İstanbul Şişli Bomonti mıntıkasında bu mıntıkaya ismini veren Bomonti Bira Fabrikası'nın tarihi binası önünde. Bu binayı daha önce de size bir videoda tanıtmıştım. Hatta pek çok izleyicisi olmuştu o çalışmanın. Hepinize teşekkür ederim. Hemen karşısında da o dönemde arpaların, ham madde olan arpaların depo edildiği silolar varlığını sürdürüyordu. Fakat bunlar bugün yıkılmış durumdalar. Peki bugün neden buraya geldik, neyi konuşacağız? Arkadaşlar, sizlerle bugün endüstrinin kuruluş ve gelişmesini etkileyen koşulları konuşacağız. Tabii ki bunların başında sermaye, ulaşım ve pazarlama olanakları geliyor. Şimdi tabii ki sermaye, yani yatırımcı, girişimci, onun elindeki para önemlidir ama o sermayedar parasını nereye yatırır? İşte burada ulaşım ve pazarlama olanakları devreye girer. Şimdi arkadaşlar, ulaşım mesela burada önemlidir. Neden? Çünkü ham maddenin fabrikaya kolayca ulaşması ve üretilen malın tüketim, yani pazarlama alanlarına ulaştırılması ulaşımla gerçekleşir. Bu ya bir karayolu olur, ya bir demir, ya deniz yolu olur, ya da günümüzde buna hava yolu da eklenmiştir. Hava, ama mutlaka bir ulaşım şeklinin ya da şekillerinin yakın çevrede gelişmiş olması gerekmektedir. Mesela burası bu bakımdan elverişli mi? Evet, elverişli. Peki bunun akabinde gelen şey nedir? Tabii ki pazarlama olanakları. Şimdi tabii ki bir mal, mesela burada ne üretiliyordu? Bira. Bunun üretilmesinin nedeni tüketilmesi, yani tüketim merkezlerine ulaştırılması. Ulaşım dedik, tamam. Tabii bu tüketim ne olarak değerlendiriliyor? Pazarlama. Şimdi arkadaşlar, tabii ki o yerin pazarlama alanlarına yakın olması, hatta pazarlama alanlarının içerisinde olması da önemli. Mesela ulaşımın gelişmişliğini yeğleyen yatırımcı aynı zamanda oranın pazarlama alanlarının kenarında, içinde olmasını da bir avantaj olarak değerlendirir ve endüstri tesisini gider orada kurar. Mesela burası Şişli. O dönemde de burada bugün olduğu gibi yoğun bir nüfus var. Dolayısıyla İstanbul'un merkezi, bir kere ürettiği malı İstanbul'a dağıtması mümkün. Ya da ulaşım imkanlarıyla Türkiye'nin istediği yerine burada üretilen malı yollaması mümkün. Dolayısıyla pazarlama olanakları da önemli. Ha sermaye, ama sermaye işte söylediğimiz gibi ulaşım ve pazarlama olanaklarının gelişmiş olduğu yerde ne yapıyor? Serpiliyor. Öncelikle buraya geliyor. Yani 1870'li yıllarda bu tesisin burada kurulmasının nedeni olan faktörler hemen söyleyelim. Bugün de bir endüstri tesisinin kurulmasında etkilidir. Bakın arkadaşlar, aynı cadde üzerinde daha modern endüstriyel üretim tesisleri görülmekte. Arkadaşlar işte görüntüler karşımızda. Şimdi bütün bunlar geçmişte etkili olan şartların günümüzde de devam ettiğini bize açıkça kanıtlamakta. Tabii ki bunlar dışında, yani sermaye, efendim ulaşım, pazarlama olanakları dışında tabii ki devlet politikaları, yani devletin sanayiyi destekleme durumu, tarihi olaylar, mesela tarihi olaylar endüstrileşmede İngiltere'ye yardımcı olurken sömürgeleşme gibi veya benzeri bir takım gelişmelerle Türkiye'de genellikle endüstrileşme tarihi olaylarla hep darbe yemiştir. İşte mesela Cumhuriyet döneminde endüstrileşmenin başlamasıyla İkinci Dünya Savaşı patlıyor ve endüstrileşme efendim kesintiye uğruyor gibi ya da buna benzer bir takım örnekler verilebilir. Bunun dışında tabii ki ham madde önemli ama tabii ki ham maddenin olup olmaması endüstrinin kurulmasında çok etkilidir. Çünkü paranız varsa, sermayeniz varsa yani ham maddeyi temin etmeniz mümkün. İşte Japonya örneği bize bunu gösteriyor. Çünkü Japonya ham maddenin olmadığı bir ülke ama endüstride başta geliyor. Yani demek ki sermaye, teknoloji, ulaşım, pazarlama olanakları, tarihi olaylar, devlet politikaları çok daha önemli. Tabii ki yetişmiş insan gücü. Arkadaşlar yani kalifiye eleman.
Bu da çok önemli. Tabii mesela geçmişte de ya da günümüzde de neden bu tip yerlere gelmiştir endüstri? Çünkü yetişmiş insan gücü de tabii ki gidip de efendim fabrikanın, atölyenin olmadığı yerde değil. Ne yapacaktır? Buralarda gezip tozacak, buralarda iş arayacaktır. İşveren de onu buralarda efendim bulacağını bildiğinden rahattır. Şimdi arkadaşlar bunlar işte endüstrinin gelişmesini etkileyen başlıca faktörler. Ben bundan ortalama 4 yıl önce LYS Türkiye'de endüstri başlıklı bir çalışmayı zaten yayınlamıştım. Orada özel olarak da biz şimdi endüstriyi genel olarak değerlendirdik. Özel olarak da Türkiye'de endüstri konusunu o çalışmadan takip etmeniz, değerlendirmeniz mümkündür. Şimdi işte bunların mesela daha olumsuz olduğu bir semte gidelim ve farkı görmeye çalışalım.